Diyarbakır'da 19 gündür kayıp olan ve cansız bedeni evlerinin yakınında bulunan derenin içinde bir çuvalın içinde bulunmasıyla birlikte birçok konuda tartışmalarda gün yüzüne çıktı. 8 yaşındaki Narin'in katledilmesiyle ilgili Kayseri Kadın Platformu Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek bir basın açıklaması yaptı.
Teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Platform adına bir açıklama yapan avukat Eylem Sarıoğlu, AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'na tepki göstererek şöyle devam etti.
8 yaşında bir kız çocuğu öldürülmüş ama bütün pişkinliğiyle konuşan AKP Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu, bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. Çünkü aile de bizim dostlarımız. Konu çok hassas. Onları da çok fazla üzecek bir şey söylemek istemiyoruz açıklaması yapıyor. Buradan Diyarbakır Milletvekili Ensarioğlu'na daha açık bir şekilde şunu söylüyoruz. Bilip söylemediğiniz, açığa çıkmasını engellediğiniz bir şey varsa siz de sorumlusunuz. Devlet çocukların bütün haklarını güvence altına almalı ve korumalıdır. Çocuklara yönelik suçlar konusunda daha etkin soruşturma yapılmalı, caydırıcı, önleyici cezalar verilmelidir. Çocuk koruma sisteminin etkin işletilmediği, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkıldığı, çocuk istismarı davalarında cezasızlık politikalarının uygulandığı, çocukları cinsel istismardan koruyan Lanzarote Sözleşmesi'nin hedefe konulduğu bir ülkede çocukların yaşam hakkının garantiye alınması mümkün değildir. Oysa ki yaşam hakkı en temel insan hakkıdır ve bu hakkın korunması da devletlerin en temel görevidir. Buna rağmen ne çocukların ne de kadınların yaşam hakkını korumaya yönelik bir politika üretilememekte, aksine her geçen gün tehlike çocuklar ve kadınlar için daha da büyümektedir. Bizim ülkemizde çocukların ve kadınların hayatı pamuk ipliğine bağlıdır. 3 gün önce çalıştığı fabrikanın önünde öldürülen Hatice'nin hayatı gibi.
Çocuklarımızı geleceğimize size teslim etmeyeceğiz diyen Sarıoğlu şunları söyledi.
Bizler biliyoruz ki milyonların yüreği aynı şekilde yanıyor. Ama bu üzüntümüzü ve öfkemizi Narin melek oldu cümlesiyle azaltmalarına asla izin vermeyeceğiz. Çocuklar öldürülmesin diye çocukları koruyacak mekanizmaların oluşturulması, etkin şekilde işletilmesi, çocukların güvenle büyüyebileceği bir yaşam için mücadeleyi sürdüreceğiz. Narin'in öldürülmesinde tüm sorumluların ortaya çıkarılması, cezalandırılması için sürecin takipçisi olacağız. Tüm Kayseri halkını da sürecin takipçisi olmaya davet ediyoruz. Çocuklarımızı ve geleceğimizi asla ve asla sizleri ve karanlığa teslim etmeyeceğiz.